Herkese merhaba. Bugün aşırı farklı Vice'de geçen bir sunucuyla karşınızdayım. Bugün Creston Roleplay'deyim. Yanımda sunucu sahibiyle sunucunun üst yetkilileri var. Hepinize hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bugün yani şaka değil, Vice'de geçen bir sunucudayız ve M T A'da. Çok ilginç bir şey yani, bayağı Vice City'ye aktarılmış harita. Ama ilk başta videoya geçmeden önce bu tip videoların devamlı gelmesini istiyorsanız ya da Creston Roleplay'de devamlı gelmesini istiyorsanız videoya beğeni atmayı unutmayın. Desteklerinizi biliyoruz. Şimdi ilk başta klasik soru olan server'ın konsepti nedir? Bir de ekonomisi nedir?
Ee, sunucunun konsepti Amerikan Roleplay, e, yazılı. Ekonomisi ve rol işleyişi tamamen hard roleplay. Yani roleplay odaklıyız. Ee, bu kadar.
Tamam.
Başka bir şey söyleyeyim diye düşündüm.
Onun dışında böyle işe yapılıyor mu? Yeni gelen oyunculara falan destek falan veriliyor mu? Ya da birlik yardımları falan olsun.
Sunucu yirmi üç Ocak muhtemelen yayınlandığı günün akşamı sekizinde yayın açılacak. Açıldıktan sonra on beş dakika sonra on beş bin dolar dağıtılacak ve aynı gün içinde de bir günlük payday olacak. Yani ilk açılışta bizim olanlar ekonomik konusundan bir sıkıntı yaşamazlar. Aynı şekilde sık sık oyuncularımıza da yardımcı olacak etkinlikler yapmayı planlıyoruz. Genelde sosyal odaklı ama oyuncularımızın da kazanabileceği. Yani para kazanmak sadece monoton meslek yapmak, taksi sürmek olmayacak. Onun sözünü verelim bu videoda da.
Tamam, o zaman başka diyecek bir şeyiniz yoksa sistemlere bir mekanlara falan geçelim. Yani Vice'de olduğu için zaten bambaşka bir şehir. İsterseniz diyecek bir şeyiniz yoksa geçelim hemen.
Hı hı. Hı hı, geçelim. İlk hemen buradayken söyleyeyim, şu komutu yazar mısın sohbet şeyden, T'den?
Yazdım.
Ee, herkes Vice City'yi sık sık oynamamıştır tabii. Herkes Los Santos'a alışkın olabilir. Ee, şimdi bu komutu yazdığın zaman ekranında konumları göreceksin. Mesela şurada bir kuru kafa işareti vardır.
Aynen.
Ee, bu şekilde insanlar kaybolmadan istedikleri yere rahatça gidebilirler. Radarda, e, her türlü detaylı detaylı blipleri biz ekledik oyuncular sıkıntı yaşamasın diye. Zaten hemen arkanda şurada bak balıkçılık var. Tam burası oyunun spawn noktası. İnsanlar ilk para kazanmak için oradaki balıkçıya gidebilir. Biz oraya gitmeyelim. Bug falan yok. Orada bir, e, klasik balıkçı olduğu için orayı tanıtmamıza gerek yok.
Tamam.
Şu mavi araba işareti de galeriler zaten. O gal-, orada da tekne galerisi var. Oranın yakınlarındayken, e, hemen bir yaşayacak bir yer bulmamız lazım. E, paramız olduktan sonra buralarda zaten bura, e, her yeri otel bu caddenin. E, sana otel kiralama sistemini göstereyim. İçeri girelim. Burayı zaten, e, çoğu kişi biliyordur ilk görevden.
Yani
Kendinden interiorlu bir obje bu. Mesela burayı kirala.
şöyle nakitle öde ödeyelim. Aynen, kiraladım.
Yani bu senin bankandan her saat başı maaş aldığında kesecek ücretini. Eğer ki de e, karşılayacak ücretin yoksa burası otomatikman satılığa çıkacak. Öyle bir sistem bu. Şimdi rollere renk katacak bir sistemimiz daha var. Mesela ben slash lamba yazıyorum. Gördüğün gibi ekranı kararmıştır.
Aa. Aynen.
Bu oyun saatine göre işliyor. Mesela şu an oyunda saat sıfır iki elli beş. O yüzden mesela ben bu oyun saatini bir sabaha alacağım. Yani on sekiz sıfır sıfır alayım. Şimdi lambayı kapatıyorum.
Aa.
Pardon.
Görün.
Bak.
Hı.
Değiştiğini fark ediyorsundur. Saat diliminde bir hata yaptım.
Ama aslı şey olan yani saate göre değiştiğini görebiliyoruz.
Aynen. Heh, aynen. Hı hı. Saate göre değişiyor bu odanın da şeyleri. Yani lamba yazınca sadece ekranınız kararmıyor. Saate göre bir detay alıyorsunuz. Ee, bu da böyle bir sistemdi.
Bence bayağı güzel, hoş bir detay olmuş. Ee, gerçekçi anlamında olması için. Bu da böyle otel kiralama sistemiydi.
Burada da ehliyet binamız var. Zaten şehre yeni gelen birisinin ehliyet alması gerekiyor. Ehliyet binamızı da yine Vice diye uyarladık. Burada araçları var. Bu üst kata çıkarak bu merdivenlerden yine ehliyet alınabiliyor. İnsanlar yabancılık çekmesin diye göstereyim dedim. İstiyorsan çıkmana da gerek yok. Klasik yer.
Hı.
Bu ara, bu öndeki arabayı alır mısın?
Alalım. Şöyle.
Tamam.
Hı.
Çalıştır, gel buraya.
Hı, çalıştı.
Biraz da para vereyim sistemi gösterebilmen açısından.
Evet, kırk dört dolarım kalmış.
Verdim. Burada zırhlat ve nitro komutlarını kullanarak arabanıza belirli bir süre içinde geçerli olan zırh ve nitro takabiliyorsunuz. Ee, zırh belirli bir süre içinde geçerli. Ee, kiraladığınız süre bittiği zaman gidiyor. Ama nitro kalıcı. Sadece kullanma aralığınızda e, süreleri var. O şey katlarına göre iki x'te daha kısa, beş x'te daha uzun diğerine göre. Ve en sonunda on x var. Orada zaten komutları bir kere yazdığın zaman detaylarını görebileceksin.
Evet, mesela bu turboyu deneyelim gelmişken en son seviyeyi.
Hı hı.
Ha, nitro takmış. Hemen. Hı, taktım ve arka, aşağı aracın arkasına bir şey geldi. Nitro tüpleri sanırım. Tam ben de ismini bilmiyorum.
Hı hı.
Deneyelim gelmişken. Peki aracı zırhlayınca faydası ne oluyor?
Ee, çarp mesela bir yere, zırh yaptın mı?
Ha, dur yapmam. Bir aslında aracı zırhlatmadan göstereyim.
Ben zırhlayayım sana. Tamam, bir zırhlatmadan göster.
Mesela şöyle vurayım şu ağaca. Bir de bayağı hasar çaktı. Bir de adamdan ses de geldi duyduysanız eğer.
Evet. Ee, o da iki ya da üç hasarda bir e, hasar aldığınızda karakteriniz bağırıyor. Acıya tepki gösteriyor.
Şimdi bir daha çarpıyorum. Ha.
Hı.
Hiç hasar almadı gördüğünüz üzere.
Evet. Bu zırh bittiği zaman da bu özellik kalkıyor arabandan. Ee, arabanda zırh varken hasar almıyorsun.
Hiç mi hasar almıyorsun?
Arabanın içinde sen alıyorsun, camlarından alıyorsun ama arabanın dış görünüşü zarar almıyor.
Ha tamam.
Hasar almıyor.
Yani pahalı sistem ama yani aracın hasar almadığı için bence yerinde fiyat olmuş.
Aynen. Aynen. Ee, çünkü hani e, zırh taktırmak maliyetli bir iş olacağı için zaten ekonomiye de baktığın zaman çok pahalı. Ee, insanlar ona göre rollerinde kullanabilirler. Zaten herkesin kullanması e, mümkün değil.
Yani mesela hayır tam sen söyle.
Zaten buyur sen konuş. Ne diyeceğimi unuttum ben.
Senin sözün ki. <laughs> Ha, yani mesela ekstrem bir olay işte banka soygun rolleri gibi şeylerde takabilirsiniz. O tip şeyler durumunda rolü biraz daha şey yapması için, kolaylaştırması için gibi.
Burada Malibu var. Ee, bu Malibu'ya bu videolarda gözükmesi için ben biraz N P C ekledim. Bir örnek vereceğim çünkü. Ee, gayet kullanılabilir, bugsuz bir alan. Zaten Vice'den bildiğiniz üzere. Şimdi burada bir, e, toplu bir rolde olduğumuzu farz edelim. Sohbette ne kadar kirlilik olacağını biliyoruz. Şimdi mesela ben Beltan'la burada konuşuyorum. E, seni de görmeni istiyorum. Merhaba yazayım mesela.
Hı.
Gördüğün gibi toplu rollerde, e, anlaşılabilirliği arttırması için sohbette kafamızda bu yazı yazıyor. Ama araç içinde olsun ya da kendi yazdığımızı kendimiz göremiyoruz. E, hiçbir şekilde performansa da ekstrem bir etkisi yok. Gördüğünüz üzere ben senin selamlar yazdığın kafanda görüyorum ama sen benimkini göremiyorsun.
Yani bur
Kendinkini göremiyorsun pardon.
buradan da gördünüz, yani görmediniz diyeyim.
Ama biz yazıyoruz, görüyorsundur mesela.
Aynen.
Sunucudaki, e, banka işlerini, para işlerini buradan gerçekleştirebiliyoruz. Solda klasik, sağda klasik bankamız var. Ben sana soldaki yeri göstermek istiyorum. Döviz bürosu yazıyor isminde.
Şöyle girdik. Hı.
Şimdi burada kripto yazarak bilgi alabiliyorsun ve komutlarını öğrenebiliyorsun. Sen oradan, e, bir kere yazınca ben sana an-, detaylarını anlatayım. E, bu bürodan, e, Bitcoin veya, veya Ethereum alıp satabiliyorsun. Aynı şekilde kripto durum yazarak, e, kripto ü-, fiyat, e, pardon, para birimlerinin fiyatlarını öğrenebiliyorsun güncel. Aynı şekilde mesela bir telefonun varsa telefonundan da, e, para birimlerinin değerlerini anlık olarak görebiliyorsun. E, bu paraların değerleri, e, iki saatle dört saat arasında rastgele sürelerde değişiyor. Artabiliyor, azalabiliyor. Ben sana bir telefon vereyim. Sen yine kontrol et istiyorsan.
Tamam.
Bir B T Creston diye bir uygulama var zaten, görürsün telefonunda.
Hı. Aynen.
Şuradan gördüğünüz üzere.
Böylelikle, aynen böylelikle kontrol edebiliyorsun. E, ufak tefek detaylar kaldı. Hepsini topluca göstermek istedim. Sunucuda gördüğün üzere e, sun-, tüm araçlar Vice City'ye göre güzel bir şekilde dizayn edildi. Tüm polis araçlarının tasarımı aşağı yukarı böyle, aynı çizgiler. Kıyafetler de öyle. Ee, bu şekilde farklı farklı bir sürü özel yaptırdığımız kıyafet seçenekleri var. Pardon, yanlış açtım ben.
Hı.
Ee, rollerde insanlar kesinlikle yabancılık çekmeyecek. Akılları bir Vice City'den Los Santos'a kaymayacak. Burada rol yaptıklarını hissedebilecekler. Ee, şöyle de bir küçük, küçük bir şey daha gö- göstereyim. Ö tuşuna bas mesela. Bak, basılı tuttuğun süre boyunca birini böyle işaret edebiliyorsun. Aynı şekilde X tuşuna bastığında elin kalkıyor. Bunlar küçük detaylar. Ve şöyle bir R K sistemini göstereceğim. Ee, çatışma rollerinde, illegal rollerde, brawl rollerin, e, t-, kural ihlallerinin önüne geçilmesi için yapılmış bir sistem. Şimdi sana bir silah vereceğim.
Tamam.
Yaralısın şu an. İsminin yanında da zaten yazıyor. Eline silah almayı dener misin?
Hı. Denedim. Silah alabilmek için sağlıklı olman gerek diyor.
Aynı şekilde bir arabanın ön koltuğuna binmeyi dene. Buna mesela.
Buna da binemiyorum mesela.
Aynen, yaralıyken buna bunları yapamıyorsun. R K'n yokken ikisini de dene.
Evet.
İnsanlar görmüş olsun.
Şöyle binebiliyorum da silahı da kullanabiliyorum.
Aynen öyle. Ee, sun, en son küçük ufak şunlardan bahsedeyim. Sunucuda kesinlikle bir performans sorunu yok. Biz yaklaşık dört gündür bir beta sürecindeyiz. Ee, tüm beta'ya başvuran arkadaşlarımızla birlikte sunucunun F P S durumunu gözden geçirdik. Bug'ları düzelttik. Ee, yaklaşık yirmi gündür, yirmi iki gündür de sunucunun Vice City'de sorunsuz şekilde rol yapması için uğraşıyoruz. Ee, arayüzü olsun, rol planları olsun, her şeyi hazırladık. Gerçekten yazılı bir rol yapmak isteyen arkadaşlarımızı sunucuya beklerim, e, diyeyim.
Bir de ben şöyle bir şey ekleyeyim. Oyuna ilk girdiğin zaman biraz uzun sürebiliyor yüklenmesi normal. Çünkü harita falan değişiyor tamamıyla. Yüklenmesi biraz uzun sürer. O yüzden endişelenmeyin. Yani F P S'te sorun falan mı yaratacak falan diye düşünmeyin. O normal.
Hı.
O geçiyor ve böyle çok güzel oyuna giriyorsunuz.
Aynen. Aynen. Zaten sunucuya girişte bir, e, giriş ekranında o, e, yazıyor. Onun sebebi de yavaş girmesinin sebebi de haritanın render yapması. Çünkü tamamen Los Santos kalkıp yerine farklı objelerle farklı bir harita geliyor. E, girişte fazla bekliyorum diye düşünüyorsanız, e, oyuna giriş yapmadan önce arka plandaki uygulamalarınızı biraz kapatmanızı öneririm. Aynı zamanda oyuna girerken yani ana ekranınıza hep M T A açık olsun. Alt tab'ı almayın. Bu şekilde yani, e, M T A'ya giriş hızını yarı yarıya azaltabiliyorsunuz. Zaten çok da uzun sürmüyor.
Diye eklemiş olayım en son. Hı, aynı zamanda zaten söylemiştim herhalde. Yani başta söylemiştim. Sunucu e, videonun yayınlandığı gün yani yirmi üç Ocak saat sekizde açılıyor. Haberiniz olsun.
Yani beklemenize gerek yok. Direkt videonun yüklendiği gün büyük ihtimalle açılacak.
Aynen. Hı hı. Zaten etkinlik yapılacak. E, yaklaşık on beş bin dolar dağıtılacak. Herkes aramızda görmek isterim. Sana da video çektiğin için, bizi kırman için çok teşekkür ederim.
Ben rica ederim. O zaman söyleyecek başka bir şey yoksa videonun sonuna gelelim isterseniz.
Hı hı. Aynen, yok.
Evet, bugün Creston Roleplay'i tanıttım. Yani bayağı farklı sunucu. Zaten direkt şehri Vice'de geçiyor. O zaten artı bin puan falan ediyor. Bir de araç modları falan olsun bayağı uğraşılmış güzel bir sunucu. Birkaç gündür de beta sürümündeymiş. Yani videonun paylaşıldığı gün cumartesi günü açılacak hayırlısıyla. Yani server başlarına devam ediyorum çünkü bayağı emekle uğraşılmış bir server. Kolay bir şey değil Vice City'ye geçirmek. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Buradan Creston Roleplay'in sahibine ve üst yetkililerine teşekkür ederim. Çok güzel ağırladıkları için ve böyle güzel sunucu yaptıkları için. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. İlginç bir server. Yani şu ana kadar tanıttıklarım belki de en ilginçlerinden biriydi bu. Videoyu beğenseniz like atmayı, önerilerinizi yorumlarda belirtmeyi ve yeni videolardan hemen haberdar olmak için ve kanala destek olmak için kanala abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.